Şöyle bir an düşünün. Bir yanda ulusunuzun kurucusunu, liderinizi kaybediyorsunuz. Diğer yanda bütün dünya alev alev yanmaya hazırlanıyor. İşte Türkiye 1938'de tam olarak böyle bir kader anıyla yüzleşti. Gelin şimdi ülkenin kaderini baştan yazan o kritik 12 yıla hep birlikte bakalım. Bu soru lafın gelişi sorulmuş bir soru değil. Bu 1938 yılında gencecik Türkiye Cumhuriyeti'nin önündeki en büyük, en zorlu sınavdı. Yolun sonu nereye varacak kimse bilmiyordu. Her şey belirsizdi. Düşünsenize, sadece kendi ülkenizde değil, tüm dünyada 100 yılın dahisi olarak anılan bir lideri kaybediyorsunuz. Atatürk'ün vefatı işte bu yüzden sadece Türkiye'de değil, kelimenin tam anlamıyla bütün dünyada bir şok etkisi yarattı.
İşte bu zaman çizelgesi, birazdan anlatacağımız hikayenin ana hatlarını gösteriyor. Birbiri ardına devrilen domino taşları gibi. Atatürk'ün vefatıyla başlıyoruz, ardından İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor ve bu yolculuk bizi Türkiye'nin ilk gerçek çok partili seçimine kadar götürüyor. Ve her şey derin bir belirsizlik anıyla başlıyor.
Evet, ilk domino taşı, yastaki bir ulus. Gelin şimdi o döneme gidelim. Bir devir nasıl kapandı, gencecik Cumhuriyet ilk büyük liderlik sınavını nasıl verdi, ona bakalım. Düşünün, bir yanda bütün ülke yasta, diğer yanda bir an bile beklemeden alınması gereken çok kritik kararlar var. İktidarın devri şaşırtıcı bir hızla sadece bir günde yapıldı. Ama ufukta beliren o devasa dünya savaşı asıl zorlukların daha yeni başladığını haber veriyordu.
İşte bu durum bizi doğrudan İnönü'nün yeni liderliğine ve tabii ki tüm ülkenin kaderini sınayacak o devasa dış baskıya getiriyor. İkinci Dünya Savaşı.
Peki Türkiye ne yaptı? Bir taraf mı seçti? Hayır. Aktif tarafsızlık diye bir politika izledi. Yani hem kendini koruyacak hem de diplomatik kanalları açık tutacaktı. Bu aslında Atatürk'ün o meşhur yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin savaş koşullarına uyarlanmış haliydi diyebiliriz.
İşte bu tablo, o aktif tarafsızlık politikasının ne kadar hassas bir denge olduğunu çok güzel gösteriyor. Resmen ip üstünde yürümek gibi. Bir taraftan İngiltere ve Fransa ile anlaşıyorsun, öbür taraftan Almanya ile saldırmazlık paktı imzalıyorsun. Amaç ne? Savaşın dışında kalmak. Bunun için inanılmaz bir diplomasi trafiği yürütülüyordu.
Peki bu riskli oyun işe yaradı mı? Evet, yaradı. Ve bu işin en can alıcı noktası, milyonlarca insanın öldüğü bir savaşta Türkiye gençlerini cepheye göndermeden o korkunç yıkımdan kendini korumayı başardı. Bu gerçekten de çok büyük bir başarıydı.
Ama bu büyük diplomatik başarının bir de bedeli vardı. Ve bu bedel hiç de hafif değildi. Faturayı kim ödedi? Cephe gerisindeki halk.
Evet, ülke bombalanmadı, yıkılmadı ama ekonomi çöktü. Neden? Çünkü devasa paralar savunmaya gidiyordu, ticaret neredeyse durmuştu ve yıllarca süren seferberlik hali her şeyi tüketmişti. Ekonomi resmen can çekişiyordu.
Hükümet de çareyi çok sert tedbirlerde buldu. Mesela Milli Korunma Kanunu'yla ekonominin bütün kontrolünü eline aldı. Varlık vergisi gibi bugün bile çok tartışılan kanunlar çıkardı. Peki sonuç ne oldu? Üretim çakıldı, savunma masrafları tavan yaptı ve kara borsa diye bir şey hayatın gerçeği oldu. Yani sıradan bir vatandaş için bu zorluklar artık gazete haberi falan değil, bizzat mutfağındaki boş tencereydi. İşte bu ekmek karnesi de o dönemin en acı sembolü. Düşünsenize, ekmeği bile parayla değil, bu karneyle, yani sınırlı sayıda alabiliyordunuz.
İşte bu yaygın sıkıntı, bu ekonomik buhran ve halktaki hoşnutsuzluk bir sonraki domino taşının devrilmesi için gereken her şeyi hazırladı. Neydi o? Siyasi bir muhalefetin doğuşu. Artık bu kaçınılmazdı.
Bu söz aslında her şeyi özetliyor. O ağır ekonomik politikalar, tek parti yönetimine karşı bir tepkinin doğmasına neden oldu. Yıllarca süren zorluklar insanların içinde öyle bir değişim isteği biriktirmişti ki bunu artık bastırmak mümkün değildi.
Peki bu değişim rüzgarı nereden esmeye başladı? Şaşırtıcı bir şekilde iktidar partisinin tam içinden. Celal Bayar, Adnan Menderes gibi partinin önemli isimleri tarihe dörtlü takrir olarak geçen bir önerge verdiler. Bu önerge reddedilince de olan oldu. Partiden ayrıldılar ve yepyeni bir muhalefet partisi kurdular, Demokrat Parti.
Ve işte bütün bu olaylar zinciri bizi Türkiye'nin demokrasi tarihinde bir zirve noktasına getirdi. Her şeyi değiştirecek o ana. Yani Beyaz İhtilal'e ve 1950 seçimlerine.
14 Mayıs 1950. Bu tarih çok önemli. Çünkü Türkiye'de ilk defa seçimler gizli oy, açık sayım ilkesiyle yapıldı. Ne demek bu? Çok basit. Oyunu kimsenin görmediği bir yerde kullanıyorsun ama oyların sayımı herkesin gözü önünde şeffaf bir şekilde yapılıyor. İşte bu halkın iradesi için gerçek bir testti.
Seçimin sonucu o kadar net ve o kadar olaysızdı ki tarihe özel bir isimle geçti: Beyaz İhtilal. Yani kan dökülmeden, kavga gürültü olmadan iktidarın sadece ve sadece halkın oylarıyla el değiştirmesi. Tertemiz bir devir teslim.
Ve işte o tarihi sonuçlar. Grafiğe bir bakın. Daha sadece 4 yıl önce kurulmuş olan Demokrat Parti ezici bir zafer kazanıyor ve tam 27 yıldır süren tek parti dönemini sona eririyor. Bu gerçekten de siyasi bir depremdi.
Yani bu sadece bir parti gitti, diğeri geldi meselesi değildi. Bu, ülkenin yönetiminde köklü bir değişimdi. Demokrat Parti'nin kurucuları yönetime geldi, Celal Bayar Cumhurbaşkanı oldu, Adnan Menderes de Başbakan.
Peki bu beyaz ihtilalle her şey çözüldü mü? Bir devir kapandı evet ama bu bir son değildi. Aslında tam tersi. Bu barışçıl seçim, Türkiye'nin çok partili demokrasi serüveninde yepyeni, karmaşık ve evet zaman zaman oldukça çalkantılı bir bölümün sadece başlangıcıydı.